Açıklanan rakamlar son yirmi yılın rekor enflasyon oranları. Sayın Cumhurbaşkanı ve hükümet yetkilileri zaman zaman değişik alanlardaki rekorlardan bahsediyorlar ama esas vatandaşı ilgilendiren ve maalesef olumsuz yönde adlandırabileceğimiz rekor enflasyon rakamlarında yaşandı. Bağımsız yapılan enflasyon tahminlerine baktığımız zaman TÜİK'in açıkladığı TÜFE enflasyonunun iki katından daha fazla olduğunu görüyoruz. Yine özellikle bu yeni yıla girerken yapılan fahiş fiyat artışları iki bin yirmi iki yılında da maalesef enflasyonda yeni bir rekor kırılacağı anlaşılıyor. Değinmek istediğim bir diğer nokta bu hükümetin temel ekonomik göstergeleri ne kadar bozduğudur. Kendilerine iki bin on beş yılında devredilen tüketici fiyatları enflasyonunu beş katından fazla artırarak yüzde otuz altıya çıkardılar. Yine kendilerine yüzde altı olarak devredilen üretici fiyatları enflasyonunu on üç kattan fazla artırarak yüzde seksene çıkardılar. Benzer şekilde kendilerine devredilen kuru beş katından fazla artırdılar. Yine politika faizlerini de iki katına yakın artırdılar. Bu hükümet enflasyon konusunda inandırıcılığını ve güvenilirliğini tümüyle yitirmiştir. Biz Deva Partisi olarak tekrar enflasyonu düşük, tek haneli düzeylere indirmek için hazırız. Kadrolarımızla, programımızla, eylem planlarımızla bunun hazırlıklarını tamamlamış durumdayız.